Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Yeni bir koyki maç ile karşınızdayım. Rakibim Vermaht. Bende rengini zorlusu var. Haydi bakalım. Spirit Doctrine, Asol Sport Doctrine <laughs> ve Yeager Armo Doctrine. Bizde de, de Commando Royal Engineers ve Raid Section ile. Yok, Vanguard Operations var. Aa. Gelmesini bekliyordum ama olduğu yerde bekliyormuş. arasında bir implant section daha. Yakalandık. Kurtarız emcimizi hiç sıkıntı değil. şey düşürebilir miyiz? Sağlık olsun. Your have a post. <laughs> Hadi daha iyisini yapabilirsiniz bir petroler take one Hadi ya böyle mi yapacaksın? İstediğim gibi olmadı ama. Ha buradan sıkabiliyor mu şu son yüzden? Rakip temkinli oynuyorsun ha? Alırsak büyük avantaj sağlar. İşte bu. Çok iyi, çok iyi. Oh, hadi bakalım. Tahmin etmeliydim. Naza Grenadiers <laughs> Ötürleyemedik, yani alamadık daha doğrusu kaç <laughs> Allah'tan makine tüfek Sıkamayacak da Kurtulacağız Hemen bir mortar yapmamız lazım

a capture point is being overrun And Piers will soon be available to units. Our capture point, they're trying to take it. Can now use peered launchers to take on armor and bren guns for extra firepower. We're losing a capture point. Alamayız gibi ama bir kişi daha düşürebilir miyiz? Enemy threatening a capture da basalım onu. basıyorum anı tankımı. İlerleyelim. İlerlemezsek olmaz. Tank gun and crew now ready for action. oyunumuzu gördüğü için iptal ediyorum. <laughs> Gel bakalım o muhtarı bir.

Bir on post burada. Bunu görmemiştir. What to construct a new company command post is finished. kurtuldu. Assault Sport gitti bu arkadaş tamam. Benzin konusunda rezaletsiz Benzini almayı başaramadık ikinci tank basmamız gerekiyor bana sorarsanız ama Orada nasıl vurabiliyor ya? Thank you. The enemy are attacking an emplacement. Enemy threatening a capture point. de tutmadı mükemmel. Ama Panzer öldürebilirsiniz. Belki. Nerede? Rommel basabilirim. Çok güzel, mortarımız işe yarıyor. Güzel, Panzergrade gestirme yine bastı. Our capture point. They're trying to take it. Trying to take one of our points. So give a little bit. Capture point is being overrun. Come on, a the Hold back. Yeah, Supply line's been cut. Squad knocked out. Our capture point. They're trying to take it. trained. Odaklandık bakalım arkadaşlar. Göreceğiz ne olacağını. Direkt Tiger getirecek gibi bir his var içimde. İçimde, konuşamadım. <laughs> Tiger Tiger geldi Tiger Machine gun crew killed. Waiting orders. Getting Vanguard, Vanguard gidelim. Is being attacked. Enemy down to damned enemies trying to take a point from us. güzel. Her ne kadar benzin uzun süre elimizde tutmaya başaramamış olsak da toparlamaya gidiyor gibiyiz. Oh, repair bitti, tamir bitti. de kurulabilen şeyler var mı diyor da Tam hatırlayamadım şu an savaşıyorum. Enemy threatening a capture point. daş biraz sinirlendi herhalde Fakat, <laughs> Oyunu kapatan vuruş yapmış olduk arkadaşlar. Ömer Ali, dur. Nere, Nerelisin diyecektim, adamın adı Uji ve Turkey'ymiş lan. Memleketi neresi bunun ya? Profiline baktım da profili gizliymiş değerli arkadaşlar. Evet, rakibimiz Wehrmacht'iydi. Kendisini yenmiş olduk, attığımız son bomba. Rakibi çevirinden çıkardı ve kendisi oyundan ayrıldı. Bence güzel oynadı. Yani yanlış yaptığı şeyler elbette vardı. Bazı şeyleri daha farklı yapabilirdi. Ama olabildiğince benzinleri elinde tutmaya başardı. Biz benzinlere uzun süre hakim olamadık hatırlarsınız. Ve elimizde bulunan tek tank Cromwell idi. Rakibimin komutanı Assault Sport Doctrine 1v1'lerde 2v2 ve 3 v falan. Ben de bu komutanı çok kullanmışımdır. Severim. Benim gittiğim komutan benim gittiğim komutan şey. Vanguard Operations Regiment da biz çok geç gittik onu. Herhangi bir özelliğinde hiçbir şekilde kullanmadık diye hatırlıyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. İnşallah faydalı ve eğlenceli bir maç olmuştur diyorum. Yeni Company of Heroes 2 ve 3 videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.